Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için Eylül ayı su falı bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yorumlarda ve mesajlarda istediğiniz tekrar e, burç burç su falı serimize başladık. Sıra Yengeç Burcu'nda ve Eylül ayı falına bakacağız. Evet arkadaşlarım, e, teşekkür ediyorum hepinize destekleriniz için tabii ki. Henüz kanalıma abone olmayanlar varsa aranızda e, abone olursanız çok sevinirim. E, aynı zamanda videolarımı beğenirseniz yine bana destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Var olun, sağ olun, eksik olmayın diyorum ve başlıyorum. Yengeç burcu arkadaşlarım için şöyle. Evet arkadaşlar. Yani ne yapsanız görünmüyor sevgili dostlarım. Sanki böyle o emek veriyorsunuz, çaba harcıyorsunuz. Nerede çaba harcıyorsanız, nerede emek harcıyorsanız görünmüyor, göze görünmüyor dostlarım. E, bu sizin içinize dert oluyor. Gittikçe büyütüyorsunuz içinizde. Benim verdiğim emek niye görünmüyor diyorsunuz. Benim çabalarım niye görünmüyor? Niye karşılığını bulmuyor? Ben bu zamana kadar bu kadar emek harcadım. E, hiç mi bir şey değişmez diyorsunuz arkadaşlar. Çok e, bununla ilgili sorgulayacaksınız. Çok sorgulayacaksınız kendinizi. E, ki gerçekten ciddi anlamda çok büyük çabalar harcadığınızı da görüyorum. E, karşılığını almak istiyorsunuz illaki. Ya kıymetim bilinsin bu noktadan sonra ya da yaptıklarımın karşılığını alayım. E, ikisi de olmayınca e, küsüyorsunuz bir şeylere sanki. Geri çekiyorsunuz kendinizi arkadaşlar, küsüyorsunuz. E, ama bu küsme hani e, nasıl diyeyim size, e, biraz olsun sizi biraz olsun sizi dinlendirecek bence. Biraz olsun bu, buna iyi gelecek yani. Bu şekilde görüyorum. Ee, sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bu arada e, bazı Yengeç Burcu arkadaşlarım ev topluyorsunuz sanki ama to- ev toplama derken şöyle diyeyim. Böyle bir yuva kuruluyor mu diyeyim. Yarım kalan bir şey, yani dağılmış bir şey tekrar toplanıyor mu diyeyim. Bakın eşya topluyorsunuz, eşya düzeltiyorsunuz, seriyorsunuz, yerleştiriyorsunuz ki bu bir düzenleme, düzeltme ama ilk değil. Bir şey dağılmış, bir şey yarım kalmış, sıkıntılar yaşanmış ve toplanıyor şu an artık İnşallah. Ama güzel görünüyor, aydınlık görünüyor. Bu gerçekten iyi olacak inşallah. Ee, yarım kalan bir şey güzel devam edecek. Allah'ın izniyle güzel tamamlanıyor olarak görüyorum sevgili dostlarım.
Yaşça büyük bir insanın rahatsızlığı olabilir. Bir rahatsızlıktan, bir hastalıktan dolayı e, uğraşabilirsiniz, çabalayabilirsiniz. Ona destek olmak, yardımcı olmak adına koşuşturabilirsiniz dostlarım. Bu hastalık haberi belki sizi üzebilir ama e, inşallah şifalanması da oluyor diyelim bu kişinin sevgili arkadaşlar. Bir paranız geliyor, bakın bir alacağınız varsa bununla ilgili ciddi manada bunun aslında birazcık da peşine düşmeniz de gerekiyor. Peşine düşmeniz derken alacağınızla ilgili varsa hatırlatın arkadaşlar, konuşun bir şekilde, bir artık nasıl bir yol izlenmesi gerekiyorsa sizin yönteminiz, yolunuz neyse onu yapın. Çünkü bir para elinize geçecek inşallah ama biraz sizin çabanıza bağlı gibi görünüyor sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım. Artık bazı Yengeç burcu dostlarım için şöyle bir şey söylemek istiyorum. O kadar sıkıntılı bir geçmiş, geçmiş var ki bakın bazı Yengeç burcu dostlarımda. Yaşadığınız sıkıntılar, dertler, şöyle geriye baktığınızda düşünmek bile istemiyorsunuz. İnanın onu düşündüğünüzde kalbinizi acıtan, üzüldüğünüz şeyler var. Ee, ve artık istiyorsunuz ki değişsin her şey. Ki değiştirmek için adımlar atmışsınız. İnşallah arkadaşlar bundan sonra o geçmişte yaşadığınız sıkıntıları yaşamıyorsunuz. Özel hayatınızda güleceksiniz bir kere. Özel hayatınızda e, öyle ki bir hayat arkadaşı, çok hissediyorum Yengeç burcu dostlarım, bakın hayat arkadaşınızla ilgili olumlu, çok olumlu şeyler görünüyor. Elinizi tutuyor bir insan. Yanındayım diyor, seninleyim, seninle beraberim diyor. Ve uzun vadede gerçekten bu insanın yanınızda görünüyor arkadaşlar. Bu kişi size belki zamanında yanlış yapmış bir insan da olabilir ama elinizi öyle bir tutuyor ki bundan sonra bırakmıyor inşallah. Böyle bir güç, hani birbirinize güç aldığınız, birbirinizden güç aldığınızı da söyleyebilirim. Böyle manevi olarak birbirinizi tamamlıyorsunuz e, bu kişiyle sevgili dostlarım. Öyle ki hayatınızda kötü giden bazı şeyleri bile hani onunla unutuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde e, bir partner desteği manevi anlamda gerçekten çok yoğun bir şekilde hissediyorum artık Yengeç burcu arkadaşlarım için. İşinizle ilgili konularda ise e, kötü giden, ters giden durumlarla alakalı arkadaşlar bir müddet daha sabrediyorsunuz. Ondan sonra zaten e, düzelmeler oluyor Allah'ın izniyle. Uzun zamandır işsizim, uzun zamandır bir boşluktayım veya iş olmuyor, bir şey olmuyor, hani para anlamında sıkıntı duyuyorum e, diyen Yengeç burcu arkadaşlarım.
İnşallah düzelmeler olacak. Artık değişmeler, değişimler başlayacak. Zaten hissediyor da olabilirsiniz değişimleri yavaş yavaş hayatınızda. Evet sevgili dostlar, aniden e, böyle sürpriz olaylar yaşayabilirsiniz Eylül ayı içerisinde. Birdenbire gelişen, birden gelen bir telefon, birden gelen bir haber. Ama e, kötü değil, yani olumsuz değil bu. Aniden böyle haber alıp bir anda şaşırıyorsunuz, bir anda belki bir seyahat edebilirsiniz. E, böyle şaşırtıcı şeyler, haberler alabilirsiniz. E, bu şekilde görünüyor. Olumsuz değil ama e, sevgili dostlarım. Bu arada bir kadının bakın ardınızdan çevirdiği işler, bakın gizli saklı böyle kenarda durmuş, sürekli bir şeylerle uğraşıyor sizinle alakalı. Bu kadın neyle uğraşıyor? Bakın bir kadına karşı dikkatli olun. Esmer bir kadın bu. Elleri büyük gibi gördüm. Ee, buna karşı dikkatli olun. Bu kadının arkanızdan bir şeyler çeviriyor. Ee, farkına varacaksınız zaten de. Hani size büyük bir zarar vermiyor, veremiyor Allah'ın izniyle. Çok maneviyatınızı yüksek tutuyorsunuz. Maneviyatınızı yüksek tutmaya devam edin. Ee, arkadaşlar dualara sığının. Gerçekten hani nedir? Dost var, düşman var. Evet, maalesef kötü niyetli insanlar yok mu? Var. Onlardan korunmak için dualara sığının. Nazarlarından, gözlerinden, kötülüklerinden korunmak için her zaman Allah'a sığının arkadaşlarım. Evet, şöyle bir bakalım. Ee, ben dedim ya biraz böyle yengeç burçları için artık özel hayatta ciddi anlamda bir mutluluklar bekliyor. Bir hediyeniz de geliyor. Bir partnerden böyle hediye bakın. Ee, eşiniz de olabilir, partneriniz de e, güzel bir hediyeyle gönlünüzü alıyor inşallah. Yüzünüz gülüyor sevgili arkadaşlar. E, hane içerisinde bu arada e, bir telaşınız olabilir. Hane içinde bir kişi yeni bir yola giriyor olabilir, bir işe başlıyor olabilir, bir evlilik yoluna giriyor olabilir. Hane içerisinde telaşlarınız, koşuşturmalarınız var. Bir bebek haberi de alabilirsiniz. Yani böyle güzel şeylerle. Dedim yani bu ay biraz sürprizlerle dolu olacak. Koşuşturmalar tatlı telaşlar olarak görünüyor yengeç burcu arkadaşlarım için. Ee, bir de bir şey daha var arkadaşlar. Bu ay içerisinde e, olayların gidişatında çabuk ve etkili kararlar vermeye çalışın. Yani kararlarınızı çabuk verin derken ama mutlaka bir kere daha da gözden geçirin. Sadece süreci uzatmamaya çalışın. Ee, ve bir kere daha gözden geçirip enine boyuna düşündükten sonra önemli kararları verin.
E, çünkü gerçekten karar, önemli kararlar almanız gereken de bir süreç aynı zamanda Eylül ayı sizin için e, birkaç konuda. Bir anda bu durumun içinde bulabilirsiniz kendinizi. Nedir? Hani çok süreci uzatmadan e, mantıklı bir şekilde bir kez daha düşünüp kararınızı verip hayata ve uygulamaya geçiriyorsunuz inşallah. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Şöyle ki siz e, gülerken siz özel hayatınızda bakın. Dedim ya, mutluluğa doğru giderken geçmişte kalan birisi arkadaşlar gözyaşları içerisinde sanki böyle sizin o halinizi izliyor gibi. Ama bu sizin tamamen artık sildiğiniz, attığınız bir insan aslında. Hani mecazen anlayın beni, onu, onu artık silmişsiniz. Gözyaşları döküyor sizin için ama sizin için hiçbir şey ifade etmiyor gözyaşları. O sıkıntı, o pişmanlık hiçbir şey ifade etmiyor. Artık sizi, siz e, başka bir yönde, farklı bir yönde, farklı bir yoldasınız sevgili dostlarım. Güzel, mutlu görünüyorsunuz Allah'ın izniyle. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.